Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber büyük bir gizemi araştıracağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu gizem
Çok önemli.
Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber T-Rex oyununun sonuna gitmeye çalışıyoruz ve bu sonunda gerçekten T-Rex aşkını şey yapabilecek mi acaba? Kaan sence olur mu?
Bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar bu T-Rex oyununu Google'dan yükleyebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Hazırsanız arkadaşlar hemen başladım. Allah Allah. Şu an rekorum benim bu arkadaşlar. Abi öldük. Bunları ölmemiz lazım bir de ya. Demedim ki.
Çok zor bir oyun.
Agalar. Hacılar bu arada. Siz de like atıp abone olun, tamam mı? Hı.
Ondan 64'e yükseldi. Aha benimki daha iyi. Hoppa. Öldüm. Hop. Hop. Hoppa. Hoppa. Ya. Oha ya. Sana ne kadar hızlı gidiyor oğlum.
Abi. Ya arkadaş.
Ha, sakin ol, sakin ol. Ben de yüklendi. Çok hızlı yükleniyor. Ya Berat.
Lan ben ne yaptım?
Ya. Bir de Anıl buraya geliyormuş.
Ne? Ne?
Anıl buraya geliyormuş bir de.
Onunla ne alakalı?
Anıl abin geliyormuş işte bir de. Annenler galiba gitti.
Kavga etmediler. Çünkü de sesi hiç gelmedi.
Ha, yani bana vurma lan.
Arkadaşlar ne oldu? Kanka oyuna bir şey oldu.
Ya ne oldu ya yine?
Gece oldu.
E zaten var ki oyunda. Oluyor.
He.
Sen bu oyunu bilmiyorsun o zaman Berat. Sen hiç bu oyunu oynadın mı?
Oynadım.
O zaman niye bilmiyorsun?
Hiç gece olmamıştı ki oyunda.
Var oğlum, gece var.
Hayır öldüm.
Kaçta öldün?
774'te bir dakika ya.
Oğlum bir hareket etme.
Arkadaşlar olmuyor ya.
Hareket etme bir ya.
Bununla kazanmak çok zor arkadaşlar ya.
Bir de o 1 milyonda bitiyormuş ya da 10 binde bitiyormuş.
Harbi bir nasıl yapacağız ya? Arkadaşlar ben videoyu burada kapatayım. Bir de arkadaşlar eğer 1 milyon ulaşabilen varsa yorumlara yazsın bakalım. Görelim. Görelim sonuçları. O zaman gençler videoyu kapatıyorum.